Selamlar aslan burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlayacağız açılımımıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar, yani normal burcumuz, Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsiyle çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan Burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bakıyorum. Şimdi bakalım genel enerjinize ne var ne yok sevgili aslanlar. Bakalım. Aslanların genel enerjisi. Evet. Hmm. Şimdi üç tane kart seçtim. Çiçeklenen bolluk kartı gelmiş şöyle. Bolluk. Göl falan var. Göl galiba o. Ya da güzel bir ışıklı elf diyarı gibi bir şey. <laughs> Ee, bahçe ve kapı kartı gelmiş. Ve eylem kartı. Böyle atlar, özgür özgür koşan at. Şimdi e, çiçeklenen bolluk, bahçe ve kapı, eylem kartları. Burada aslında size şunu söylüyor. Hayatınızda böyle karar veremediğiniz, e, yani acaba o eylemi gerçekleştirsem mi? O aksiyona geçsem mi? Yani bu bana işte e, şu anki mesela düzeninizi bozmak istemediğiniz bir şey. Çiçeklenen bolluk enerjisi. Yani şu an hayatınızda bolluk bereket sürecinde olabilirsiniz. Yani böyle işte keyfinizin yerinde olduğu, maddi olarak daha iyiye gittiğiniz bir süreç olabilir baktığınız zaman. Ve siz de böyle acaba bu eylemi gerçekleştirsem mi, o aksiyona geçsem mi diye dışarıyı seyrediyorsunuz. Bakın o güvenli alandan çıkmak istemediğiniz, yani daha doğrusu çıkıp çıkmamaya henüz karar vermediğiniz bir süreç içerisindesiniz. Burada bakın burası gayet güzel bir bahçe. Dışarıda o ufuku seyrediyorsunuz. Acaba çıksam mı, çıkmasam mı? Burada aslında iyiyim. E, o hamleyi yapsam, örnek veriyorum, işte işimden ayrılıp kendi işimi kursam mı? Ya da bana bir iş teklifi edilse, edildi, işte onu kabul etsem daha mı iyi olur eskisinden, yoksa işte daha mı kötü olur? Ya da işte o taşınma sürecini gerçekleştirsem mi? Ondan sonra işte e, o aksiyona geçsem, o adımı atsam mı? Yani diye düşündüğünüz bir karar sürecinden geçtiğinizi görüyorum. Yani genel olarak bir düşünce hali içerisindesiniz. E, adeta böyle bir e, prens olarak dışarıyı seyrediyorsunuz. O keşfe çıksam mı, o oraları keşfetsem mi? Yani kazanır mıyım, kaybeder miyim? Ya da bu maceraya hazır mıyım diye düşündüğünüz bir süreç. Yine enerjiniz böyleydi. Eğer uyumlandıysanız doğru yerdesiniz demektir. Şimdi bakalım aklınızdaki kişinin hisleri, duyguları. Ne var ne yok sevgili aslanlar. Evet, aslanların aklındaki kişi. Hmm.
Evet. Hmm. Şimdi öncelikle sevgili aslan e, burçları, bu kişide e, aldığım burç etkilerini söyleyeceğim. Yani aklınızdaki kişide aldığım burç etkileri neler? Böyle bir akrep, başak enerjisi çok aldım. Ya bir su etkisi alıyorum. Akrep, yengeç, başak. Yani su etkisi kesin var bence bu arada. E, su burçları neler? Akrep, yengeç, balık. Bir de sanki bir başak enerjisi, çok buram buram başak aldım. Şimdi aklınızdaki kişi e, his duygular olarak birazcık böyle sizden güç aldığı bir süreçte. Yani böyle adımlarını atarken, yaparken vesaire hep sizden güç alıyor. Mesela işte zorda kalıyordur, işte ha, o vardı ya falan, ona yazayım. Örnek veriyorum. Ya da işte sizin enerjinizden besleniyordur. Yani bu ona güç veriyor. Yani enerji vampirliği gibi de düşünmeyin. Güç veriyorsunuz ona. Yani hani baktığınız zaman o kişiye güç verdiğiniz bir süreç e, yaşanıyor. Duygusal olarak sizden gücünü aldığını görüyorum. Yani o ışığı, enerjiyi siz veriyorsunuz. Güç zaten Aslan Burcu'nun kartıdır bu arada. E, o gücü siz veriyorsunuz. Bu arada bu videoyu izleyen bazı aslanlarda bir hava enerjisi alıyorum. Özellikle çok ikizler baskını aldım nedense. İkizler, terazi ya da kova sizin haritanızda böyle bir enerji de olabilir. Nedense öyle bir enerji aldım. Evet, size baktığımda ise mahkeme kartıyla e, geçmişteki bazı şeyleri kapatmaya çalışıyorsunuz. Bu ne olabilir? Belli borçlar olabilir. E, veya böyle belli defterler açılmıştır. Bu kişiyle duygusal olarak bir süreç yaşıyorsunuzdur. Onların kapanması, işte eski mevzuların hallolmaya çalışılması, eski mahkeme kartı, eski defterler açılmış, bakın adeta böyle mezarlardan fırlanmış diriliş senaryosu gibi yani. Ee, ve burada e, siz onları toparlamaya çalıştığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Bu ikinizin, yani ikinizle alakalı bir durum ve hani karşıdaki kişi de bu süreçte sizden destek alıyor. Şimdi sizin eylemsel durumunuzda değnek ikilisi var. Bakın yine o girişteki bahçe ve kapı kartına benziyor. Buradaki kişi de aynı dışarıyı seyrediyor. Yani o, onu, o adımı atsam mı atmasam mı, o keşfe çıksam mı çıkmasam mı, önüme mi baksam, örnek veriyorum, bu kişiye tekrar bir şans mı versem, affetsem mi gibi bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Aklınızdaki kişi de deli ikilemler halinde, bakın Azize kartıyla içine çekilmiş. Ee, Boğaz Jakin sütunları var burada. Siyah beyaz sütunlar. Yani içimizdeki o hem dengeyi ifade eder hem de kararsızlığı, yani o mu o mu falan diye düşünüldüğü bir süreç. Azize içe çekilme, çok eylem zamanında olmayabilir. Yani pek hareket etmiyor. Böyle oturmuş düşünüyor, bir şeyleri analiz etmeye çalışıyor. Azize biraz böyle rüyalarla falan konuşuyor. Kendi içine çekilmiş.
Bir şeylere anlam vermeye çalışıyordur. İç dünyasında bir şeyleri sorguluyordur. Yani böyle çok aksiyon halinde değil. Yani kafası çok şey yerinde olmayabilir. Çok böyle hani işte koşayım, coşayım falan gibi eylemler halinde değil de ya da dışarıda işini gücünü yapıyordur mesela ama bunun dışında duygusal olarak çok fazla bir şeylere hazır hissetmediği bir süreçte olabilir. Yani zor zamanlar geçiriyor olabilir bu kişi. Baktığımız zaman. Ee, evet. Şimdi peki e, iletişim noktasında bir kart gelmiş tavsiye kartı olarak. Yani siz ne yapmalısınız bu süreçte? Bakın Kılıç Prensi. Ufak böyle bir e, iletişime geçme yolu deneyebilirsiniz. Yani hani nasıl olur bu da? Bakın özellikle e, bir Başak enerjisi aldım demiştim ya, bunu Başak, aklındaki kişi Başak olanlar için söyleyeyim. E, doğum günleri şu sıra Başakların. Onu, onu, o sebeple böyle bir iletişim kurabilirsiniz. Ya Başaklar her zaman çünkü böyle şeyleri çok nasıl derler? Yani yılın üç yüz altmış beş günü Başaklar herkes için çalışır, çabalar. <laughs> Ondan sonra e, ve böyle hani kendini öyle hisseder. Siz ilişkide zor zamanlar yaşamışsınızdır, o ayrı. Ee, öyle hisseder. Hep böyle hizmet sektöründe yer alırlar ya da birileri için uğraşırlar, birileri için kendini feda ederler ve hani takdir görmek isterler. Ama bunu da böyle kendi içlerinde isterler. Yani hani öyle <laughs> nereden biliyorsunuz diye sormayın. Ee, Kılıç Prensi, yani bir doğum gününü kutlamanız onu gerçekten çok mutlu edecektir. Onu söyleyeyim. Eğer iletişime geçmek istiyorsanız tavsiye kartı güzel böyle zihin yapısı anlamında iletişim kurmanın e, zamanı olabilir. Ama böyle hani şey gibi şiirler yazayım, ilan aşk edeyim gibi değil. Çok temel seviyede. Çünkü kraliyet ailesi dört tane. Prensler, şövalyeler, kraliçeler, krallar. Bu da prens seviyesi. Yani hemen şey kral seviyesinde işte şey yarın nikah günü aldım. Ee, biz beş aydır konuşmuyoruz ama ben yine de e, sen evet dersin diye düşündüm ve aldım gibi değil yani. <laughs> Böyle değil arkadaşlar. Bu değil anlatmaya çalıştığım şey. E, buradan gaz almayın. Yapacağınız şey işte, aa bugün senin doğum günündü, e, işte hatırladım, kutlamak istedim, önemli bir gün falan. Yani, yani gayet sakin, herkesin yapabileceği, arkadaşı da kutlayabilirdi. Ama tabii sizin kutlamanız özel olacaktır gibi. Bunu nereden yapabilirsiniz? Gelecek hanesinde zaten değnek altısı sosyal medya enerjisi çok görünüyor. Ee, sizin de sosyal medyayı çok etkili kullanacağınız bir süreç yaşanabilir. Ee, sosyal medya üzerinden bu kişiyle iletişime geçebilirsiniz. Gelecek hanesinde de zaten böyle bir şey, yani bir ortaya çıkma enerjisinde olduğunuz görünüyor. Ancak karşıdaki kişi su etkiliyse, yani balık, akrep, yengeç burçlarından bir tanesi ise, bu kişi e, Yani kupa dokuzlusuyla bakın biraz böyle bekarlık sultanlıktır. Ben böyle iyiyim aslında işte e, keyfim yerinde işte içeyim, e, gideyim şunu yapayım, eğleneyim, gezeyim, tozayım. Ondan sonra işte ilişki zaten ağır sorumluluk falan. Yani bu sorumluluk olayında ayrı sinir oluyorum yani hani. Sanki neyin sorumluluğunu veriyor? Sanki ülke yönet diyoruz yani. <laughs> Aşırı sinir olduğum bir şey yani. Neyse o sorumluluğu almak istemediğini ve böyle keyfinin yerinde olduğunu görüyoruz. Bekar hayatı anlamında. Yani bekarlık ne demek? İşte ilişkim yok, hesap vereceğim bir insan yok, trip çekmeyeceğim, o bu falan yani sanki. Neyse. E, bu yüzden de böyle içe çekilme durumu devam edecek. Ama böyle şey kendi keyfime de bakayım, eğleneyim, tozayım. Sosyal medyada mesela boy boy bir şeyler paylaşayım falan yani hani. Ama hani birisi var gibi değil. Yani kendim eğlendiğim zamanları paylaşırım gibi mesela. Yani öyle birisinin, farklı birisinin enerjisi gibi değil. Kupa beşlisi. Çünkü neden? Bu kişi galiba bir hayal kırıklığına uğramış. Ya da böyle onu hayal kırıklığına uğratan ya sizinle olan bir durum onu hayal kırıklığına uğratmış ya da e, hayatında giden bir süreç onu hayal kırıklığına uğratmış olabilir. Eğer hayır ya ne alakası var, ne hayal kırıklığı işte o zaten gamsızın teki <laughs> falan düşünüyorsanız belki hayal kırıklığına uğrayan siz de olabilirsiniz gelecek hanesinde. Çünkü duygusal olarak birisi hayal kırıklığına uğruyor. Yani bakın şurada üç tane kupa devriliyor, arkada iki tane sağlam var, onları da görmüyor. Bunlar neler? Duygular. Arkasını dönüp gitme enerjisi. Bir hayal kırıklığına uğrama durumu var. Peki. Ee, enerjiler böyleydi. Şimdi peki bu kişiden size bir adım gelir mi? Onu da sorayım. Yani çok eylem zamanında değil ama gelecek hanesine gelir mi? Ya şöyle, e, bence daha çok kendi, hayır şu an. Yani gelmez şu an. Neden gelmeyeceğini söyleyeyim. Adım gelmez. Cevap bu. Yıldız, <laughs> şey burada bitiyormuş. Hayır, <laughs> the end. Yıldızlar kartı, e, kılıç dörtlüsü ve bu da Tılsım Prensi kartları. Burada toprak elementini vurguluyor. Yani Başak demiştim ya, Başak olabilir. Oradan bir enerji. Şimdi Yıldızlar kartı kişinin kendi şifa sürecine odaklandığı bir süreç olduğunu gösteriyor. Sizin de buna odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Mesela kişi çok zor zamanlar yaşamıştır. Depresif gerçekten durumlar yaşamıştır. Tedavi görmüştür. Ee, ciddi mücadele ettiği şeyler olabilir hayatta. Yani böyle mesela işte bir maske takıyordur. Sosyal maske nasıl oluyor bu? E, bilirsiniz, siz de illa yaşamışsınızdır. Sosyal medyada işini gücünü paylaşır, gayet her şey yolundadır, arkadaşlarıyla vakit geçirir, onu yapar, bunu yapar ama yani onu zar zor yapar. Yani orada yer almak istemez, içinde içten içe böyle şey, <laughs> Bihter'in vardı ya, ölüyorum anlasana gibi bir modda olabilir. Yani bu kişi çok zor zamanlar yaşıyor olabilir çünkü öyle enerji çok baskın. Ee, bu yüzden de hani böyle daha çok inzivaya çekileceği, dinlenmek isteyeceği, tatile gideceği ya da böyle istirahat edeceği, bol bol uyuyacağı belki.
Ee, ya da böyle hani çok yoğun çalışacağı ama aynı zamanda kendini böyle ım, sosyal anlamda uyku moduna aldığı. Yani bir yerde bulunsa bile aklının orada olmadığı bir süreçten bahsediyoruz. Daha çok maddi konulara odaklanacak, bir adımın gelmesi ya o yani hani hiç öyle bir şu an adım beklemeyin. Tılsım Prensi yani. Çok uzun zaman yani. Mesela işte e, değnekler, kılıçlar hızlı gelişen adımlar. İşte e, birkaç hafta, gün falan gibi oluyor. İşte kupalar biraz ayı, haftalar, aylar. Tılsımlar yani çok aylar, yıllar bazen. Yani bir yıl falan olabiliyor. Ya tabii o kadar sürmez de. Yani hani şifa süreci ne kadar sürerse. Onu söyleyeyim. Şimdi peki e, sizden bir adım giderse bu kişi nasıl hissedecek? Ya işte şu an dediğim gibi bu şifa sürecini, ya iletişim noktasında şey güzel. Mesela özellikle doğum günü falan gibi bir gündem varsa e, o konuda sadece doğum günü kutlu olsun, nice güzel senelere, bu güzel bir iletişim. Hani işte sen benim için çok, hani çok aşırı özel şeylere girmeden genel olarak kutlamak güzel. Ama onun dışında e, tekrar deneyelim işte sana zaten hala aşığım falan gibi şeyler kurarsanız ya da hala hoşlanıyorum, e, biraz geri tepecek. Neden? Çünkü bakın çok büyük bir kalp yaralanması var. Kılıç üçlüsü. Yani büyük bir kalp yaralanması durumu olduğunu görüyorum. Ee, bazıları için de üçüncü kişi enerjisi olabilir. Özellikle su etkiliyse aklınızdaki kişi, üçüncü kişi enerjisi. Ee, yani hani şöyle olabilir. Mesela hani yaralanmanızın sebebi üçüncü kişiler olabilir. Yani illa böyle romantik anlamda birisi olması gerekmiyor. Mesela işte bir arkadaşınızın enerjisi araya girmiştir. O mesela çok arkadaşının lafını dinleyen bir tiptir falan. Hani onun etkisinde kalmıştır ya da bir aile üyesi falan. İşte annesine çok düşkündür. Onun enerjisi, sürekli onunla uğraşıyorsunuzdur falan böyle. Hani bir kalp yaralanması durumu var. Aziz kartı diyor ki yani hani biz çok farklıyız ya seninle. Bizim kafa yapılarımız çok aynı değil yani. Biz başka bakıyoruz hayata. Yani mesela işte arkadaşıyla çok vakit geçiriyordur. Örnek veriyorum. Siz de işte bana hiç vakit ayırmıyorsun gibi bir şey diyorsunuzdur veya tam tersi. Şimdi doğal olarak üçüncü kişi araya girmiş oluyor mu? Oluyor. Çünkü başka bir kişi var. Sürekli görüştüğü bir tip, bir şey, birileri. Ee, ya bunu yanlış anlıyor ya da gerçekten de dümdüz arkadaşınızla vakit vakti şey yapıyor olabilir. Veya siz o durumda olabilirsiniz. Yani hani herkese ayıracağı vakit var, bana yok. Nereden, ne oldu, neden yani hani, hani niye olmuyor bu vakit? İşte herkese söz veriyor, herkese şunu yapıyor, bunu yapıyor. Benden sanki kaçıyor gibi. Hani yani verdiği sözler. Ee, Neyse. Öyle bir durum. İşte kılıç üçlüsü. <laughs> Sinirlendim de biraz da sakin da- davranmaya çalışıyorum. Kupa dörtlüsü bu kişinin gönülsüz olacağını, yani ilişki konusunda şu an onun üstüne gitmeyin. Üstüne giderseniz ters tepecek. Yani işte adım atmanız, hani dedim ya, o yüzden prens seviyesinde ufak bir iletişim. Mesela iletiş, mesela sosyal medyada engelli değilsinizdir birbirinize. E işte kedisini paylaşmıştır, like atmak gibi falan. E, gibi. Ya da işte doğum günü vardır, doğum günü kutlu olsun, bu. Bu kadar yani. Hani böyle de, ekstra duygusal şeylere girmiyor. Zaman, zamana ihtiyacı var bu kişinin iyileşmesi için. Bir şeylerin toparlanması için. Çünkü çok içerlediği şeyler olmuş. Veya sizin çok içerlediğiniz şeyler olmuş. İki tarafın da içerlediği şeyler olmuş olabilir. Ağır durumlar var. Biz farklıyız diyor. Yani biz aynı pencereden hiç bakmıyoruz diyor. Yani sen nerelerdesin, ben neredeyim yani. Ben kime konuşuyorum yani. Hayal aleminde mi yaşıyorum acaba yani hani. Dediği böyle durumlar. O yüzden hani adım atacaksanız da e, atacağınız adım çok başlangıç seviyesinde, çok temel, e, yeni tanışma <laughs> seviyesinde. Yani yeni tanışma seviyesinde değil, daha arkadaşlık modunda olabilir. Hani yine kankam gibi de değil yani de anladınız olayları. Bu kişinin biraz zamana ihtiyacı var. Yani o zamanı vermeniz lazım. Yani neden vermeniz lazım? Şimdi evet, ben de eskiden şey düşünüyordum. Şimdi zaman verince bir kişi o kişiyi kaybettim mi falan filan. Hayır, bazen de o kişiyi kazanmanız için o zamana ihtiyacınız vardır. Çünkü o zamanı aslında sadece o kişiyi değil kendinize de veriyorsunuz. Yani hani e, düşünün, olay çok taze, birine çok sinirlenmişsiniz. O sürekli üstünüze geliyor sizin. İşte hadi konuşacağız bunu, ondan sonra yüzleşeceğiz falan filan. Ama siz onu konuşmak istemiyorsunuz. Çünkü söyleyeceğiniz şeyler o kişinin kalbini kıracak, değil mi? Yani zamanı değil onun. Onun için e, atlatmanız gerekiyor bazı şeyleri. Çok sinirli olabilirsiniz. Ben onu af-, asla affetmeyeceğim. İşte beni aldattı, şunu yaptı, bunu yaptı falan böyle. Ya aldattıysa zaten affetmeyin de bu arada. Yani onun dışında mesela işte hep hiç vakit ayırmadı, bana yalan söyledi, işte sözünü tutmadı, şunu yaptı, bunu yaptı falan. Yani affedilebilecek bunlar da değil. Yani sizin için affedilebilecek şeyler yani. Hani birçoğu affedilmeyecek şeylerdi bunların. Daha böyle yanlış anlaşılma olmuştur mesela aranızda. Ben onu asla affetmeyeceğim gibi diyorsunuz mesela ama üç ay sonra aynı şeyi düşünmeyebilirsiniz. altı ay sonra aynı şeyi düşünmeyebilirsiniz. O yüzden bu şifa süreci sizin de ihtiyacınız olan şey. Bu kişinin üzerine gitmemenizi tavsiye ediyorum. E, kartlara baktığım zaman çünkü ters teper. Bu sefer iyice gemiler yanar yani. Hani e sonra yine iletişim belki kuracaksınız. Bu sefer e, çok pişman olduğunuz şeyler söylemiş olacaksınız. Yani tekrar yüz yüze bakmanız gerekebilir. O yüzden kuracağınız cümleleri doğru seçmenizde fayda var. Bu kişiyi biraz salın. Yani. Evet, bu kişi de mümkünse sizi salsın yani. Evet, bir, e, açılımınız böyleydi. Bir tane de tavsiye kart seçmek istiyorum aslanlar için. Bir bakalım. Ee, O da şöyle bir deste bu arada. Çok tatlı değil mi? Çok güzel parlıyor. Aynı aslanlar gibi parıltılı. Çok severim aslanların enerjisini. Bir tane kart seçiyorum size rehberlik etsin. Bazen ritüeller falan da verebiliyor kart. Gökkuşağı kartı gelmiş. Peşinden koştuğun şey çok güzel. Ancak ona ulaşmak adeta imkansız. Belki de peşinden koşmak yerine durup güzelliğini takdir etmek ve beklemek gereklidir. Gelecek de o gökkuşağına benzer, kovalamaya gerek yoktur. An ve an ilerlendikçe bir yağmur sonrası gökkuşağı tam üzerimizden başlar demiş. Yani gelecekte diyor zaten e, yaşanması gereken yaşanacak, kovalamaya gerek yok. Yani bu kişiyi birazcık rahat bırakmanızda fayda. Bu kişiyi kendi haline bırakın ya. Hani size yani işte zaten aranızda bir şeyler olacaksa da bu iyileştikten sonra olacak. Onu çok yıpratan şeyler olmuş. Özellikle ailevi anlamda bence çok yıpratıcı şeyler olmuş yani. Ciddi ciddi hani böyle bir kalp, yani bir aile enerjisi çok alıyorum içten. Yani orada böyle bir incinme durumları var. Çok yıpranıyor bir şeyden dolayı. Mesela işte ailesiyle yaşıyordur, kopamıyordur bir türlü. Onların dertleri hiç bitmiyordur. İşte aile olduğu için rest de çekemiyor. Rest çekse pişman olacak. Sonuçta ailesi falan ama bir yandan da kendi hayatına dönmek istiyor. Yani arada derede onları halletmesi lazım yani. Hani şu an ne, ne kendisiyle bile, kendisine bile, hobisine bile ayıracak vakti olmayabilir. Biraz kendi haline bırakmanızda fayda var. Evet, ışık olsun, şifa olsun sevgili aslanlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.